Merhaba değerli izleyiciler. Haftanın ikinci video yorumunda yine birlikteyiz. Birinci videoda bu hafta kritik demiştim. Hakikaten kritik geçiyor. Hem dış hem iç piyasa itibariyle. Şimdi artık içeride de seçime yaklaşıyoruz. Pazar günü yerel seçimler var. Bu nedenle altın ve dövizde seçim sonrası heyecan sürer mi şeklinde bir başlıkla size hitap etmek istedim. Bir miktar fiyatlarda dengelenmeler oldu ama yine enflasyonda yükselişin devam etmesi beklentisi ve seçimin sonucuna göre nasıl bir ekonomi politikasında bir değişiklik olacak mı? Piyasalar nasıl şekillenecek? Yeni zamlar gelecek mi? Vergi artırılacak mı? Gibi sorularla karşılaşacağız. O bakımdan burada tabii biraz da son yapılan faiz artırımının mevduat faizlerine de bir yansıması oldu yükseliş itibariyle. Bunların piyasalarda nasıl bir etkisi olacak? Bunları burada anlatmaya çalışacağım size. Diğer taraftan dış piyasalarda özellikle Amerika'da işte faiz indirim beklentisi devam ediyor. Bu arada gelecek ekonomik veriler de buna bir ışık tutacak gibi görünüyor. Ayrıca yarın itibariyle özellikle Hristiyan aleminde Paskalya tatili başlıyor. Ve bu Paskalya tatili öncesi pozisyonlarını korumak isteyen veya altın pozisyonunu artırmak isteyen büyük fonlar olabilir. O nedenle altın fiyatı biraz daha yükselişini dışarıda sürdürebilir gibi de görünüyor. Bütün bunları sizlere önce dış piyasa fiyatlarını aktarmak suretiyle anlatmaya çalışacağım. Özellikle dış piyasalarda son faiz toplantısı sonrasında ve yine Başkan Powell'ın konuşmaları ve bu hafta içinde de yine eyalet başkanlarının, FED eyalet başkanlarının konuşmaları vardı. Burada da her zaman alıştığımız gibi kimileri işte henüz daha faiz indirimi için erken, kimileri de 3 defa faiz indirimi yapılması gerekir şeklinde açıklamalar yapılırken dolar endeksinde yatay bir seyir oluştu 104'ler seviyesinde. Euro dolar paritesi de 1.08 1.08 30 aralığında hareket etti. Şu anda 1.0790 84 seviyelerinde biraz sabah saatlerinde hafif bir dolarda toparlanma oldu dış piyasalar itibariyle. Bugün de yine özellikle haftalık işsizlik maaşı başvuruları ve dördüncü çeyrek verileri gelecek Amerika'dan. Avrupa'dan da özellikle Almanya'dan gelecek veriler var. Bu arada İngiltere'de de teknik olarak bir resesyonun başladığı ifade ediliyor. Dolayısıyla Avrupa faiz indirimi konusunda belki biraz daha öne geçebilir gibi de görünüyor. Nitekim İsviçre Merkez Bankası geçen hafta faizleri indirmeye başladı.
Böyle bir başlangıç var orada da. Bu da tabii euro dolar paritesi üzerinde etkili olabilir gibi görünüyor. Ama gerilemelerde özellikle 1.0780 seviyeleri, hatta 1.0750 seviyeleri önemli destek olarak. Yukarıda da 1.0850 geçilirse 1.09 aralığında hareket edebilir. Kısa süredeki parite hareketi bu şekilde olur gibi görünüyor. Tabii bundan böyle Amerika'dan gelecek ekonomik veriler yine yakından izlenecek. Ama her halükarda piyasaların beklentisi artık Haziran ayından itibaren Amerika'da faiz indirimlerinin başlayacağı. Burada da yine tabii değişik ifadeler var. Kimilerine göre iki defa faiz artırımı, indirimi pardon, yeterli olabilir. Kimilerine göre de 3 yapılması gerekir. İşte 75 baz puanlık bir faiz indirimi bu sene itibariyle bekleniliyor deniliyor. Bu tabii ilk yansıdığı yer özellikle altın fiyatları ve altın geçtiğimiz günlerde 2165 dolara kadar geriledikten sonra bugün 2194 dolar ons seviyeleri her an 2200 dolar ons seviyelerini geçebilir. Hatta 2208 dolar ons seviyelerini de görmüştü daha önce. Burayı da görebilir ama daha önceki yorumlarda da belirttiğim gibi özellikle bant aralığına bakacak olursak bir süre için 2100 gerilemelerde destek olarak görünüyor. 2200 dolar ons seviyeleri de direnç olarak görünüyor. Bu arada hareket edebilir gibi görünüyor. Yine bu gelecek ekonomik veriler ve yine merkez bankalarının söylemleri, jeopolitik gerginlikler, dünyadaki enerji fiyatlarındaki seyir, aynı zamanda enflasyonla ilgili gelişmeler, bunlar altında bu şekilde yansıma bulabilir gibi görünüyor. Dolayısıyla dış piyasalarda biraz Amerika odaklı seyirler var. Tabii bu arada Çin'den gelen ekonomik veriler de önemli oluyor. Diğer taraftan Japonya'da bir faiz artırımı yapıldı. Orada da Japonya'nın hala düşük seyrettiğini görüyoruz. Orada bir müdahale söz konusu olabilir gibi de görünüyor. Böyle gelişmiş ülkelerden değişik böyle açıklamalar ve gelişmeler var. İçeride ise biraz daha heyecan fazla. İşte yerel seçim adeta bir İstanbul yerel seçimi haline dönmüş durumda. Bütün partiler, özellikle iktidar partisi İstanbul'u daha çok odaklanmış ve bu şekilde özellikle mitingler yapılıyor. Bu da tabii Anadolu yerel seçimleri biraz daha göz ardı edilmiş gibi gösteriyor ve bu nedenle pazar günü yapılacak olan seçimin neticesi tabii ki çok önemli olacak. Seçim sonrasında nasıl bir tablo oluşacak belediye başkanlarında bu merakla bekleniyor. Bunun öncesinde de özellikle tabii ekonomi tarafına bakılınca bu yerel seçim bir ekonomide değişiklik getirmeyecek ama hala bazı soru işaretleri var. İşte acaba seçimden sonra nasıl zamlar gelecek, nasıl bir parasal sıkılaştırma olacak, hep beklentiler, işte daha acı bir ilaç hazırlanacak ve bu şekilde parasal sıkılaştırmaya gidilecek şeklinde açıklamalar var. Son olarak Merkez Bankası'nın işte 500 baz puanlık bir faiz artırımı sonrasında politika faizinin %50'lere gelmesiyle beraber acaba bundan sonraki bu yeterli olacak mı ve bundan böyle de faiz artırımları devam edecek mi ki bazılarına göre devam edecek gibi de görünüyor. O da ekonomik gelişmelere de bağlı olacak. Aynı zamanda seçimin sonucuna göre de bağlı olacak. Çünkü bazı kesimlerde işte Hazine ve Maliye Bakanı seçimden sonra değişebilir mi? Bu sorular tabii soruluyor ama bununla ilgili de dün Cumhurbaşkanı'nın Batman'da yaptığı açıklamada Sayın Maliye Bakanı da yanındaydı. Orada da onun da konuşturdu aynı zamanda. Ve biz programa güveniyoruz, Mehmet Şimşek'e güveniyoruz şeklinde ifadelerle bu soruların bir noktada cevabını vermiş gibi de görünüyor. Yani böyle bir dedikodu var, biz böyle bir şey düşünmüyoruz şeklinde mitingde söylediği sözler var. Ama tabii seçimden sonraki olan atmosferde veya resimde nasıl bir gelişme olacak? Bu da tabii merakla bekleniyor. Bunun öncesinde özellikle enflasyonda Şubat ayı enflasyonun yüksek gelmesiyle beraber altına olan ilginin hayli hızlandığını gözlemiştik. Heyecanlı bir piyasa oluşmaya başlamıştı. Hala bu heyecan birazcık hız kesmiş olsa da yine devam ediyor. Döviz tarafında ise özellikle Merkez Bankası'nın aylık faiz oranı kadar kontrollü döviz fiyatında artış olduğunu görüyoruz ve seçim öncesinde daha fazla yükselmesin diye zaman zaman merkez bankaların bankalara döviz satışları olduğu biliniyor. Resmi bir açıklama olmasa da ve o nedenle de dolar TL 33 liranın üzerine geçtikten sonra bu hafta itibariyle tekrar 32 lira 30 kuruş, 32 lira 50 kuruş seviyesine kadar geriledi ki dolar dış piyasalarda diğer para birimleri karşısında güçlü görünümünü sürdürmesine rağmen şu anda da 32 lira 57 kuruştan işlem görüyor serbest piyasada. Euro'da 35 liranın üzerine geçmişti, 36 liraya geliyordu. Orada da 35 lira 50 kuruş seviyeleri görülüyor. Seçimden sonra bir miktar bu baskı, dövizdeki baskı kaldırılabilir mi? Çünkü şu anda Merkez Bankası'nın işte yayınladığı döviz rezervleri konusunda net dövizin 15 milyar dolar olduğu dün yine basında yer aldı. Tabii brüt rezerv daha çok o swaplarla ödünç alınmış dövizler anlamına geliyor tabii ki. Böyle olunca da enflasyonda da Mayıs'a kadar enflasyonun yükseleceği beklentisi var. Tabii yeni zamlar gelecek mi? Yeni vergi zamları gelecek mi? Bu enflasyonu ne kadar etkileyecek? Seçimden sonraki beklentiler de bu olacak. O bakımdan seçimden sonra da belki altında ve dövizde heyecan devam edebilir gibi de görünüyor. Bunları bu şekilde değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Bu arada da özellikle altında yeni gelişmeler var. Dün itibariyle Hazine ve Maliye Bakanlığı Ticaret Bakanlığı'na bir bildirimde bulunarak veyahut da bir duyuruda bulunarak özellikle kuyumculuk sektöründeki seçilmiş kuyum işletmelerine kota getirmek suretiyle ziraat katılım ve özellikle vakıf katılımının altın ithalatı kotası oluşturulmuş durumda. Bu altın fiyatının dış piyasa ile iç piyasa arasındaki farkın 5750 dolara kadar kilogramda ulaşmasından dolayı artık iç piyasaya çalışan atölyeler üretim yapamamaya başladı. Çünkü çok yüksek bir maliyetli altınla çalışmak durumunda kaldıkları için bunların talepleri doğrultusunda biraz bu farkı indirebilmek için sadece onlara mahsus olmak üzere böyle bir ithalat kotası oluşturuldu. Zaten normalde İstanbul Altın Borsası'na kayıtlı olan 15 üyeye ithalat kotası var. Aylık bazda kimleri 25, kimleri de 475 kilo ithal etme müsaadesi veriliyor. Ama bu arada aynı zamanda kaçak olarak da altının ülkeye girdiği de yakalamalardan belli oluyor. İşte haberlerde de duyuyoruz. Biraz da bunu önlemek için yapılmış gibi görünüyor. Tabii bunun faydası olmadı mı? Evet, bugün itibariyle faydası oldu. Dün tahmin ediyorum bu duyuldu bazı çevrelerde. O nedenle 5000 dolar olan bu farkın dün itibariyle 4000, daha sonra da 3700 dolarlara kadar gerilediğini gözledik. Sabah saatlerinde de oluşan fiyata göre yaklaşık 3400-3500 dolarlık bir fark hala devam ediyor. Bu çerçevede 24 ayar altının gram fiyatı da 2530 TL seviyelerini gördükten sonra dün itibariyle 2410-2420 bandında hareket etti. Bu sabah da yine 2410 TL seviyelerinden işlem görüyor. Bu fark orada ithal edilecek olan altının bu kuyum işletmelerine hangi fiyattan verileceği daha çok belirleyici olacak. Çünkü geçen sene itibariyle Ocak'la Mayıs ayları arasında Merkez Bankası altın ithalatı yerine ben bünyemden altın satacağım dedi ve dış piyasalara göre onsunda 100 dolarlık bir farkla onlara piyasaya altın verdi ve bu da 3400-3300 dolar kilogram gibi bir fark oluşturmuştu. Yine böyle olabilir gibi de görünüyor ama daha önceki uygulamalarda da özellikle Ağustos ayında getirilen bir kota nedeniyle ihracat yapan firmalara, altın takı ihracatı, mücevher ihracatı yapan firmalara yaptığı ihracat dolar miktarı kadar altın yine bu katılım bahsettiğim vakıf katılımdan temin ediliyordu ve Londra Metal Borsası'na göre 10 dolarlık bir farkla veriliyordu. Ama orası çok fazla çalışmadığı şeklinde ifadeler de yine banka müdürlerinden aldığım duyumlar bu şekildeydi. Şimdi bu şekilde acaba yine bu seçilmiş olan işletmelere 10 dolar farkla mı verecekler yoksa 100 dolar farkla mı verecekler?
Bu önemli. Tabii bu birdenbire altını dış piyasa fiyatıyla iç piyasa fiyatı arasındaki farkı çok fazla azaltacak kanaatinde değilim. Ama talep devam ederse bu böyle sürebilir. Talep düşerse belki biraz daha aşağı olabilir ama her halükarda dış piyasalarda altın onsunun yükseleceğini dikkate aldığımızda işte 2200-2250 dolar ons bandına girdiğinde bu içerideki farkın düşse bile gram TL fiyatının çok fazla düşmeyeceği, hatta 2500 TL seviyelerini kısa sürede görebiliriz gibi görünüyor. Zaten beklentiler daha önceki videolarımı da izlerseniz orada da göreceksiniz 2750-3000 beklentilerim bu yönde. Sene sonu itibariyle de 3500-3750 TL seviyelerine ulaşabilir gibi görünüyor. Orada da dolar TL daha çok belirleyici olacak ki enflasyonun da %50'ler seviyesinde olması ihtimali üzerinde duruluyor sene sonu itibariyle. Bunun da dolar olarak aylık bazdaki faiz oranı kadar artırımını sürdürmesi halinde, Merkez Bankası'nın kontrol olarak fiyat artışını sürdürmesi halinde dolar TL'nin de 42 lira ile 45 lira arasında olma olasılığı var. Bu da çarpan etkisiyle altını 3500-3750 TL seviyelerine taşıyabilir. Yani dolayısıyla bu alınmış olan karar düğün mevsimine yaklaştığımız bu günlerde özellikle kuyum işletmelerini biraz rahatlatmak için alınmış bir karardı. Hafif bir düzeltme denilebilir. Böyle bir görünüm söz konusu piyasalarda. Ama bu arada talep fiziki olarak devam ediyor. Hatta özellikle sertifika fiyatına baktığımız zaman borsada altın sertifikası, özellikle Darphane'nin çıkardığı altın sertifikası var. O serbest piyasadaki fiziki altın fiyatından daha yüksekte seyrediyordu. Geçtiğimiz günlerde bu farkın yine serbest piyasa fiyatının yüksek, özellikle sertifikanın biraz daha fiyatının düşük olduğunu gözledik. Böyle bir görünüm de var. Tabii yine finansal okuryazarlığı yüksek olan insanlar fizik olarak tutmak istemediğinde altın fonu veya altın sertifikası da tercih edebiliyor ama her halükarda orada da fiyatların hareketli geçeceğini ifade etmek isterim. Dolayısıyla seçim öncesindeki bu heyecanın döviz cephesinde daha da düşük bir heyecan var ama seçim sonrasında orada da heyecanlı bir fiyat hareketi olabilir. Seçim sonrasında da altında da bu heyecan devam etme olasılığı var. Bu arada altın fiyatlarında işte 2500-2530 TL seviyeleri görüldükten sonra bir miktar gerilemesiyle beraber altın satışlarında da, yani vatandaşın geri satışında bir miktar hareketlenme oldu. O da yine konut almak veyahut da araba almak için ihtiyaç karşılığındaki satışlar. Geçtiğimiz video yorumunda söylemiştim, artık sadece vatandaştan alış var, satanlar yok demiştim. Şimdi biraz satışlar da olduğunu görüyoruz birkaç günden beri. Dolayısıyla yine o oran %70'e %30'a gelebilir. Yani %70 alıcı, %30 satıcı şeklinde olabilir. Daha Geçtiğimiz günlerde %90 alıcı, %10 satıcıydı. Sonra %100 alıcılar olmaya başladı. Yani böyle bir heyecanlı hareket devam ediyor piyasada. Seçimden sonra da devam edecek diye düşünüyorum. Tabii seçim sonucunu aldıktan sonra pazartesi günü bu gelişmeleri tekrar sizlerle paylaşmak isteyeceğim ve bunları yorumlamaya çalışacağım. Bu arada yeni abone olan üyelerime de çok teşekkür ediyorum. Üye olmaya da devam edin. Üye olmadan seyrediyorsanız veya izliyorsanız üye olmanızı öneririm. Bu benim bu hizmetime destek anlamına gelir. Hepinize sağlıklı günler ve iyi bir seçim sonucu ülkemizin geleceği açısından önemli olacaktır diye düşünüyorum. Sizlere de bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Pazartesi günkü videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.